Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz? Reis biz ne oynuyoruz? Şakaydı. Arkadaşlar ani bir başlangıç oldu. Videoyu falan başlatamadım birden. Ben de korktum yani. Bugün ne oynuyoruz dersek, niye ördeğiz dersek daha doğrusu. Cevabım şu olacaktır. Bugün biz hayvan oluyoruz ve şu gördüğünüz pislik arayıcılardan kaçıyoruz. Ölürsek de biz arayıcı oluyoruz. Ee, <coughs> ne desem, ee, arayıcı olunca da bunları öldürüyoruz işte ya. Hemen kapibara mı olsak? Kapibara oldum dostlar. Bakın çok seksiyim. Götümde bir tane dikdörtgen mi kare mi neyse artık o. Bir şey var. Tam göremiyorum. Sudan çıkınca görürüm. Ay yerim göründü pislikler. Uzak durun benden. Ee, ben kadın. Yalar mı sizi? Anladı, anladınız mı? Bu arada abone olup, abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. on like devamını isterseniz. İstemezseniz de atmayın yani, bana ne. Ama atın siz yine de. Anladınız yani. İşte böyle bir oyun. Nasıl bir oyun diyecek olursanız işte dediğim gibi. Bır bır patapim pata pata patapim bır bır. Öf, şarkı aklıma takıldı ya. Anladınız mı? Bak bir de anlatıyorum. Size anlamıyor demiyorum. Aranızda bazı anlamayanlar olabilir diyorum yani. Yoksa siz anlamaz mısınız? Oha, herkes buraya toplanmış. Ben de timsahım. Buraya toplanıyorum. Hatta toplanmıyorum. Oyuncu şak şak şak. Hmm. Anlamayanlar için bir de anlatıyorum. Biz böyle hayvanlara dönüşüyoruz. Ve şu arayıcılardan kaçıyoruz. Arayan adamlardan, şu kırmızı olanlardan kaçıyoruz. Eğer öldürürlerse biz arayıcı oluyoruz. Ölmezsek sonraki turda ne olacağımıza bağlı diyelim. Ve işi burada bitirelim. Ölüyoruz. Yarrağı yedik galiba arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi öldük. Aa, öyle vurmayın öyle. Yavaş vurun yeter ki abiler, yavaş vurun. Ah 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 ah. Of uf uf. Yardım et tavşan. Uf, en iyi gizleyici biziz. Dom alana koyan.
Anlayan anladı ismi. Anlamayan da anlamadı yani, ne yapayım. Anladınız oyunu galiba. Devam edelim. Hmm, sahil, çiftlik, batılı. Ee, e, düşünüyorum. Ee, hele, hele, yalıyorum, yalıyorum, batılıyı yalıyorum. Bunu seçtim dostlar. Dostlar canın sağ olsun. Bugün biraz enerjik oldum galiba. Ben de kapibara olmak istiyorum ya. Lütfen, kurtlar çok büyük. Bakalım ne olacağız? Gizleyici, yani hayvan olduk işte, anlayın. Oha, kapibara oldum. Ne kadar şanslıyım bugün. Oley dostum, oley. Dostum kapibara. Kapibara. Şu ev müsaitse geçelim mi? Hayır ya, bir sır söyleyeceğim sadece. Sır söylemek için. Şimdi ölürsün, o yüzden ayrıldım. Geliyorum senin yanına. Sır söyleyeceğim. O yüzden yani merak etme. Aha, ölüyordum galiba, kaçtım yani. Sır söyleyeceğim aşkım, gel. Yatakta bir sır vereceğim sana. Dikkat et, sır büyük ha. <laughs> Uf, çok kötüyüm, neyse. Devam ki. Uf, adamlar her yerde ya. Ne yapsam bilmiyorum. Ne yapsam bilemiyorum. Vallahi bana vurdu biri ama fark etmedi vallahi. Kaç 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 kaç. Aha, yerim ortaya çıktı ama buraya geliyorlar. Vallahi geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Bır bır patapim pata pata pata. Kaçmayı başardık galiba dostlar. Niye seviyorsun derseniz vallahi ilk kere kaçıyorum böyle. Normalde direkt üstüme çöküyorlar adamlar. Çok korkunçum. Şu anda çok korkunçum derken çok korkunç yani. Ben malım da biraz, o yüzden şey oluyor. Şaka tabii ki. Ben niye kendime mal dedim ya? Ölmeyeyim lütfen, gelmeyin. Ah, gelmeyin. Öyle vurmayın. Yeter ki öyle vurmayın. Şakaydı zaten, ölmüyormuşum. Oha, ne oldu lan orada? Karımı kaçırdın mı? Pislik herif seni. Arkadaşlar çok korkunç. Şu kapibara mı olsak ya? Kapibara her türden iyi de. Şu anda olamadık. Kurt oldum dostlar. Ananı sik. Kaç. Dostlar kaçalım. Bır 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 bır. Dostlar kaçtım biraz ama bilmiyorum yani ne olacak. Ah! Vurmayın. Heh. Kaçıyorum hemen.
Kaçmayı başardım yine ya. Ne kadar taşaklı biriyim ben. Öf. Oh be. Tilki olduk bu sefer de. Burada saklanacağım yani. Adam geliyor yanıma. Burada her an ölebiliriz. Sen bir git içeriye bak. Kesinlikle. Ne yapıyorsun lan? Sapık. Defol git. Gel arkam domaldım. Ya ben nasıldı ya? Ama kazandık değil mi oyunu? Kazandık galiba. Evet. Kazandık. Ne oldu lan? Girdi mi kol gibi? Uf, kazandık vallahi, çok sevinçliyim. Bu oyunu bir kere denemiştim. Vallahi ilk kere kazanıyorum ha. Bir de ilk kere kaçıyorum yani. O kadar adamlardan iyi kaçtım ki. Emeğimin hakkı olarak bir like, bir de aboneliği isterim. Tabii ki bu ses benden çıkmadı. <laughs> Üst kattaki komşular beni alkışlıyor galiba. Video çektiğim için. Şakaydı tabii ya. Ben yaptım elimle. Ama sıkıntı yok yani. Oha, inek mi oldun ola ola ya? Oha, at olmayacaktım ben. Kedi. Ola ola inek olduk lan. Çok büyük diye şey oldum ben yani. Çok büyük diye dedim. Anlayın yani. Ay şu tatlılığa bak. Aha sapık geliyor. Kurtar kedi beni kurtar. Sapık. Aha yani. Öldük. Ölmemişiz. Bana vurmadı ya. Salak bu adam tam. Mal ne yaptın? Niye atlıyorsun? At mı olsam ya? Hop bır bır patapim. Ah ya. Ya defol git. Pislik. Neyse. Şimdi inek. Ne lan? İnek gel lan buraya. Piu piu. Geleni vururum lan. Arkadaşlar hayvanları seviyorum yani, canilik olmasın. Bakın öpüyorum. Öptüm. Gok gok lok. Arkadaşlar öptüm yani. Siz görmediniz. Piu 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 piu. Önüme gelen ineği öldürürüz ha. Aha. Bir tane kedi gördüm. Aha burada. Vallahi burada. Reis bu. Bu. Öldür bunu. Of Sigma. O nasıl vücut? Sigma beni. Anlayan anladı reis. Mermimizi doldurak. Ah be ya. Kazanamadık. İyi gittik. Ne oluyor lan? Lan ne kadar çok sapık var bu oyunda. Git lan defol buradan. Gözüm görmesin aptal. Sapık gelmiş. Bak şuydu şu. Boyu da küçük zaten. Şu ne lan Sigma? Sigma nesin sen lan? Benim çavuşun boyuna bile gelmezsin.
Ben sahili seç seçiyorum. Hiç oynamadık sahilde çünkü. Of. Çok yoruldum. Arkadaşlar dün de L G S varmış duyduğuma göre. He? He? Oha! Farklı farklı hayvanlar var burada. Çok iyi. Lütfen ıı, flamingo çok büyük şey olayım. Çek. Lan neydi bunun ismi lan? Flamingo çok büyük dedim ben sana ya. Bundan olacağım. Bu neydi? Lan suyun üstünde gidiyor. Neyse bu neydi lan? Yengeç ha. Ha neyse arkadaşlar ben şey diyorum. Arkadaşlar duyduğuma göre dün L G S varmış. Bütün Türkiye girmiş. Ya da bütün Türkiye'ye girmiş. Vallahi tam olarak ben de bilmiyorum ama bütün Türkiye'ye girmiş gibi gözüküyor. Yani çok zordu diyorlar L G S'ye. Umarım iyi yapmışsınızdır. Umarım o size değil siz ona girmişsinizdir diyorum. Başarılar diledim. Dilesem de artık bir bok olmayacak. Ee, neyse. Dediğim gibi. Umarım siz ona girmişsinizdir. Umarım Galatasaray Lisesi'ne gidersiniz. Allah'ın izniyle biz de gireceğiz. Ama daha var önümüzde baya. Baya var derken yani dördüncü sınıf falan değilim ha. Ağlamayın yani. Kaçıncı sınıf olduğumu maalesef söylemeyeceğim. Aha geliyor. Gelme. Aha Sigma lan bu. Boyundan anladım. Sigma, Sigma, beni Sigma. Uf, silah kendinden büyük lan bunun. Neyse. Biz burada saklanıyoruz valla. Dediğim gibi Galatasaray'a gidersiniz umarım. Çok fazla uzattım bu konuyu. Başarılarınızın devamını dilerim işte. Ama ben bayağı gördüm. Yani bayağı zor diyorlar. Instagram'da falan, YouTube'da falan bayağı bir zor diyorlar L G S'ye. Yani anladınız. Biz burada çiftleşme yapıyoruz. Bakmayın lütfen. Lok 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 yala yala. Yut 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 yut. Kok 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 kok. Arkadaşlar çiftleşmemiş çiftleşmemiz başarıyla gerçekleşmiştir. Adam geldi. Burada saklan. Geç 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 geç. Aha. Bır bır patapim. Aklıma takıldı şu. O giderken ben geri gidiyorum bak. Ah. Lan kim vurdu benim arkamdan? Arkadan vurucular sizi.
Hele, neyse arkadaşlar. Uf, öyle vurmayın. Yeter ki öyle vurmayın. Neyse arkadaşlar. Bugünlük video bu kadar olsun. Devamını isterseniz on like yeterlidir. Abone de olmayı unutmayın, unutmayın bu arada. Ee, abone de olun işte. Bay bay. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bay bay yani. Kendinize iyi bakın. Bay bay.